Neredeyim ben?
Öldün.
Nasıl yani şimdi cennette miyim? Cehennemde mi?
İkisinde de değil.
Yani neredeyim?
Hiçbir yerde.
Bu kadar şey hiçbir şey için miydi yani?
Ne için olmasını isterdin?
Yani ne bileyim. Dünyada yaptıklarımızın hiçbir karşılığı olmayacak mı?
Neden olsun ki?
Karşılığı yoksa bütün hayatım bir hiç miydi yani?
Sana kalmış. Sen nasıl yorumlamak istersen.
Tamam da bunun cevabını senin vermen gerekmiyor muydu?
Ben böyle bir şey iddia etmedim.
Bütün cevapların sende olması gerekiyor. Hiçbir şey söylemiyorsun.
Ben dahi kendi anlamımı bulamamışken senin için bu soruyu cevaplayamam.